Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, nedir bu definecilerin bu devletten çektiği? Şimdi her gelen geçen iktidar Cumhuriyet'in, anayasanın hükümlülüğünü yerine getirmiyor. Mesela Cumhuriyet diyor ki, anayasa diyor ki, birisi define getirdi mi müzeye, ona yüzde kırk değerinden parasını ver. Bugün defineye, müzeye define getiren definecilere müze hiçbir şey vermiyor. Vereceğiz diye dekont veriyor. Para hesabınıza yatacak diyor ama vermiyorlar. Kardeşim, kendinize gelince siyasetçiler olarak aile boyu milyar milyar dolar, dolarları vuruyorsunuz. Milyon milyon dolarları yiyorsunuz. Ev sizde, araba sizde, para sizde, altın sizde, servet sizde, gemi sizde, yat sizde. Ama Türkiye'deki defineciler ya da bir define bulan vatandaş bir define getirdiği zaman para vermemek için kırk takla atıyorsunuz. Devlet olarak vatandaşı mükafatlandırma yerine vatandaşı dövmenin, sövmenin, işkence yapmanın peşindesiniz. Vatandaş definenin kaymağını yemesin, polisler yesin, jandarma yesin, onun arkasındaki siyasetçiler yesin kafası yaşıyorsunuz. Şu an Türkiye'de vatandaşın öyle milletin elinde öyle defineler var ki devletten böyle bir ışık bekliyorlar. Devletten bir çağrı bekliyorlar. Devletten güzel yüz bekliyorlar. Hemen getirip müzeye ellerindekini verecek. Devletin kültürü zenginliğini arttıracak, turistlerin gelmesini sağlayacak, tarihe ışık tutacak ne hazineler var bu milletin elinde. Ama millet size güvenmiyor. Millet size yerine yabancılara güveniyor, yabancılara satmayı tercih ediyor. Çünkü devlet olarak emeğin hakkını vermiyorsunuz. Bir define bulmak için insan bilmediği karanlık çukurlara, karanlık mağaralara, yağmurda, çamurda ölümüne giriyor. Başına gelmeyen kalmıyor. Devlet olarak mükafatlandır kardeşim. Toprağın altında kalsa çok mu daha iyi olacak? Ne biçim devletsin sen? Devletin, devletin bir yasa çıkartması lazım. Mesela demeli ki işte altı ay içerisinde şu tarihe kadar elindeki tarihi eserleri müzelere getirenler mükafatlandırılacak. Paraları gecikmeden ödenecek. Hiçbir sual sorulmayacak. Hesap sorulmayacak.
Definesine göre değer verilecek diye bir anons yap ya. Yahu bu millete bir ekmek yedirin be. Kendiniz milyar milyarları tıka basa yiyorsunuz. Çaldıkça çalıyorsunuz siyasetçi olarak. Doymak bilmiyorsunuz. Ulan bir de definecilere, elinde define olan millete ekmek yedirin be. Sadece kendi amirinize, memurunuza yediriyorsunuz, kendinize yediriyorsunuz ya. Ya kardeşim sizin derdiniz ne bu milletle? Sizin derdiniz ne kardeşim? Bu millet ekmek yemesin mi ya? Elektrik zamlı, doğalgaz zamlı, köprü zamlı, yol zamlı, millet markete giremiyor. Ya kardeşim öyle defineler var ki Avrupa'da milyonlarca turistleri çekecek defineler var ya. Bir kere siz müze yapmasını bilmiyorsunuz ki. La oğlum insan biraz açık hava müzesi yapar. Böyle altında tarihi mermer oy- oymalar, üstünde yuvarlak cam ekem, içinde sikkelerin, heykellerin olduğu böyle kocaman bir açık arazi müzesi yapar. Milyonlarca turist gelir. Turistlerin sahil kenarında yüzdükleri yerlere yapılır bu müzeler. Turistlerin geldiği yerlere yapılır. Buraya gelen turistler para öder, millet de definede para kazanır. Tarihe ışık tutacak öyle objeler var ki vatandaşın elinde. Vatandaş devletinden yardım istiyor. Kardeşim bu ülkenin definelerini hep siyasetçiler götürdü ya. Hep siyasetçiler götürüyor. Bu vatandaşın peşinde olan, vatandaşa kabadayılık yapan amir, memur, jandarma, hadi git de siyasetçilere yap göreyim. Yapamazsın ki. Siyasetçiler neler götürüyor? Gemilerle götürüyor. Gemiyle götürüyorlar, gemilerle. Bak, buradan muhalefet partisine sesleniyorum. İktidar ve ortağından bir cacık beklemiyoruz. Çünkü bunlardan bir cacık olmaz bu millete. Bu devlete zarardan başka bir şey vermediler, vermeyecekler. Muhalefet parti başkanları, siz başa gelirseniz şu vatandaşın elindeki definelerin müzeye getirmesi için bir kampanya başlatın. Bu vatandaşa ev, arazi, daire, paralar hediye edin, karşılığında define getirsin vatandaş. Zulmetmeyin bu millete, bu milleti ödüllendirin. Gelen dövdü, giden dövdü, gelen sövdü, giden sövdü, gelen vurdu, giden kırdı. Bu milleti yazıktır ya. Kusura bakmayın da içinizde domuz gibi yiyip hala doymayanlar var. Yaşı yetmiş yaşına gelmiş hala çalan siyasetçiler var. Bir ayağı mezarda hala çalan doymayan siyasetçiler var. Kardeşim yılda üç milyar dolar da defineciler için harcan ya. Yandaşa ihaleyi peşkeş çekiyorsunuz. Çocuklarınız bir lüks arabadan iniyor, bir lüks arabaya biniyor. Kardeşim biraz da bu millete yedirin ya. Düşün şu definecilerin yakasında kardeşim. Düşün.
Lanet olsun ya. Evet arkadaşlar. Biz definecilere çağrı yapacak, definecilere bir kampanya açacak, definecilere para kazandıracak bir siyasetçi bulalım. Oyumuzu onlara verelim. Bütün defineciler ailedir, birliktir. Birlik olun. Bir şeyler yapın. Bir kampanya yapın, bir imza kampanyası yapın. Her gün dayak yemeyin siyasetçilerin uşaklarından. Hakkınızı alın. Bugün müze müdürü maaş alıyor. Müzede çalışanlar maaş alıyor. Arkeologlar maaş alıyor. Kardeşim defineci niye maaş almasın? Defineci niye ödül almasın? Bir defineci on tane arkeoloğa bedel. Defineci direkt defineyi buluyor. Arkeolog kaz da kaz, kaz da kaz, kaz. Bütün gün toprak kaz maaş al. Bütün gün toprak kaz maaş al. Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor? Kaz da kaz yavrum, gelsin maaşlar. Arkeoloğuna maaş veriyorsan, niye veriyorsun arkeoloğuna maaş? Devlet olarak arkeologlara niye maaş veriyorsun? Define bulsun diye değil mi? E define bulmuş adama niye para vermiyorsun? Defineyi müzeye getiren adama niye para vermiyorsun? Arkeolog yirmi yıl kazar belki bir sikke getirir sana. E defineci sana direkt define getiriyor. Bu ne biçim bir devlet kafası, bu ne biçim bir yönetim, bu nasıl bir ucube sistem ya? Define getirenin eli ayağını öpmesi gereken devlet defineciye düşman. Bu nasıl bir ülke ya? Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kral alan tarama ya da kral define çubuğu arkadaşlar. Tamamen benim icadımdır bu. Bu model böyle sökülüp takılması dünyada en basit ve bu tip, bu model benim icadımdır. Benden önce böyle sökülüp takılan bir alan tarama yoktu. Saplar pirinç, T'ler pirinç ama çubuk bölümü bakır. Şimdi arkadaşlar bu pamuk iplikle bağladık. Artık özel bir e, ip türü kullanacağım. Bugünden sonra özel bir ip türü. Buraya bağla, eskiden plastik kelepçe takıyorduk. O e, plastik kelepçe petrolden yapıldığı için e, kayalarda da petrol, petrol e, ürünleri kayalar var. Onlarda sıkıntı yapıyordu. Şimdi pamuk ipliğe geçtik ama e, bundan sonra özel bir e, bağ kullanacağız burada. Bu videodan sonra göreceksiniz. Artık o özel bağı e, kullanacağız.
Gördüğünüz gibi bir tanesinde var, bir tanesinde yok. Bunun içinde ne var arkadaşlar? Çürümeyen, korkmayan, zamanla <clears throat> yok olmayan, insana herhangi bir zararlı bir madde olmayan yedi ile on beş çeşit arasında değişen maddeler yerleştirdik. Buradaki bunun amacı ne arkadaşlar bunun? Bir, çubuğa yön verir, defineye yönelmesini sağlar. İki, e, doğal toprağın altındaki kayalar, doğal kayalara, e, kristal kayalara ve minerallere gitmesini engeller. Toprak altındaki sulara gitmesini engeller. Yani bunun özelliği budur. Ama bu alan taramayla, alan taramayla eğer siz su bulmak istiyorsanız ağzınıza bir yudum su alır tutarsınız ve suya gider. Ağzınızda su tutarsanız suya gider. Ve arkadaşlar bu alan taramayı güçlendirmek için has altın yarım gram ya da bir gram altın kullanmanız gerekiyor. Daha güçlü olması için. Altını şu araya, şunun arasına yerleştirip böyle bilezik gibi takabilirsiniz. Ama has altın olacak. İçinde gram olmayacak. Yani çeyrek altın, cumhuriyet altın bunlar olmaz. Has altın. Şimdi has altın bizde var. İsteyenlere veririz. Arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi dönüş ne kadar güzel bakın. Muhteşem bir dönüşü var. Teklemiyor. Bakın teklemiyor. E, takılmıyor. Çünkü bu rulmanın çok güzel oluşundan dolayı. Bakın muhteşem bir dönüşü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çubuk sağa sola dönerken teklemiyor. Evet arkadaşlar. Bu alan taramayı dünyanın neresinde olursanız olun almak isteyenler varsa arkadaşlar bize e, bu numaranın başından ulaşabilir. Bu alan taramanın on bir hareketi var. Bunu öğrenmek için e, çubuk yedi hareketi, çubuk on bir hareketi diye YouTube'a yazın. Oradaki videoları öğrenin. O, oda nasıl bulunur? Oda hareketi. Kasa nasıl bulunur? Kasa hareketi. Altta değerli bir şey var mı yok mu? Kazmadan nasıl anlarız? Test hareketi, tutuşu, yürüyüşü, e, bunlar çok önemli. Nasıl tutulacağı ve nasıl yürüyeceği bunlar çok önemli. Şu şekilde solüsyon ön tarafa gelecek. Bu şekilde tutulacak arkadaşlar çubuk. Ve bir çubuk boyu fark olacak. Ve göbek deliği hizasında tutacaksınız çubuğu. Şu şuralar boş kalacak. Yani böyle sıkmayacaksınız. Hafif boş kalacak buralar. Ve çubuğu biraz ön tarafa, uç kısmını ön tarafa düşüreceksiniz. Yani şu şöyle arkadaşlar bakın. Bir çubuk boyu fark olacak. Şöyle, şöyle. Şurası sık, sıkmayın böyle. Şöyle hafif boş kalsın. Sıkmayın. Ve şöyle gördüğünüz gibi Ve yandan tutuş şöyle arkadaşlar. Şu şekilde. Hafif çubuk ön tarafa düşsün. Hafif gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Yani bir çubuk payı farkı koruyun. Şöyle. Evet, bu şekilde rahatça yürüyün. Dizinizi e, kaldırmayın. Evet arkadaşlar, bunu bu alan taramaya sahip olmak isteyen varsa lütfen bu videonun başındaki telefon numarasına WhatsApp'tan ulaşsın. Evet, dünyanın her tarafına gönderiyoruz. <clears throat> Alan taramanın yedi hareketi vardır ve daha sonra on bir sırrı olduğunu keşfettim. Bunları keşfeden kişi benim. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Yani bu alan taramayı e, <clears throat> bu hale getirmek için deneme yanılma yöntemleriyle binlerce kişiyle e, dağda görüntülü WhatsApp'la e, görüşmelerimiz oldu. Binlerce deney oldu. E, ve deneyler hala devam ediyor. Alan taramada derinlik sınırı yoktur arkadaşlar. İsterseniz siz bir kilometre kazıp oraya bir sikke koysanız bile alan taramada derinlik sınırı yoktur arkadaşlar. Menzil bir kilometre, bir buçuk kilometre ilerideki bir mezarı bir odaya, bir paraya götürebilir. Mesele tutuş, yürüyüş, bunlar çok çok önemlidir. <clears throat> Kendinize çok çok iyi bakın. Buyurun. Hoşça kalın.